Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Sebze, meyve ya da bitkiler, çiçek gibi bazı şeyler, yani yenen şeyleri sevgili arkadaşlar, vitamin içinde yememiz için ben bunu yıllar önce keşfetmiştim. Hiç kimseden de öğrenmedim. Yumurtalı bir şey yaparken karıştırmayı hiç sevmiyorum. Çünkü bizler yabancı mutfaktan çıkmayız. Yemeğin görüntüsüne çok dikkat ederiz sevgili arkadaşlar. Rengine, görüntüsüne, işte doğranmasından pişirmesine kadar. Şimdi yeşil fasulye şu sıralarda çok. Bamya çok. Mesela diyelim zamanı geldiğinde mantar olabilir. Gül olabilir. Güllü yumurta diye bakabilirsiniz. Teknik tek ama istediğiniz malzemeyi içine koyabilirsiniz. Fakat patates ve patlıcan gibi yani hemen pişmeyen ürünler var. Bunlarla yapılmaz tabii ki. Ama reyhandır, maydanozdur, dereotudur, işte soğandır, birçok şeyle yapabilirsiniz. O kadar şipşak, o kadar kolay ki sevgili arkadaşlar. Ben de şimdi mizanplas olarak, yani ön hazırlık olarak az önce yağı koymuştum sevgili arkadaşlar. Fakat selülitimi yansıttı. Şuradan biraz zeytinyağı döktüm sevgili arkadaşlar. Bunun içinde çok fazla zeytinyağı yok. Evet. Şimdi ben bunu kısık ateşe koyacağım ve hızlı bir şekilde nasıl hızlı yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi tavamız birazcık kızmazsa yumurtamız yapışabilir sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi şöyle alıyorum. O kadar kolay ki aslında biz bunu birkaç tane, yani biz bunu böylece kıtır kıtır şöyle yiyebiliriz. Bakınız. Pişmiş de yiyebiliriz. Fakat hani alaca pişmiş domatesler vardır kebapların yanında. Biz o kadar pişmesini istiyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi ayıklıyorum. Bazen şu taraflarını da, yani şuraları ayıklamayabiliriz sevgili arkadaşlar. Şu kökleri ayıklıyoruz. O da sert olduğu için yani oralarını da ayıklamasak yiyebiliriz. Evet arkadaşlar. Ben az önce yarı doğradım. Aslında bu kadar fazla yapmıyorum. Onu söyleyeyim. Daha az yapıyorum. Evet. Bitti. Şöyle şunları da alalım.
Ve bir de sevgili arkadaşlar şöyle bir fotoğraf alalım yazı için. Şimdi sevgili arkadaşlar hemencecik bunu incecik kıyıyoruz sevgili arkadaşlar. Şöyle, tabii bu benim şu meşhur yerdeki kıyıcım hiç güzel kıymıyor. Benim normalde böyle ayaklı bir şeyim var ama onu da çok eski olduğu için burada göstermek istemiyorum. Nihayetinde çekim yaparken bazı şeylere de dikkat etmek gerekiyor. Evet. İstersek bunu yarı pişmiş, istersek çiğ. Şimdi çiğ yiyen, bir şeyi çiğ yerken topraktaki mikropları da unutmayalım. Sevgili arkadaşlar. Şöyle, evet, şöyle bir devirme yapalım. Hiçbir şeyi ziyan etmeyeceğiz arkadaşlar. Yani birisine gösteriş yapmak için çalışmıyoruz nihayetinde. Evimizde de asla hiçbir şekilde hiçbir şeyi ziyan etmeyeceğiz. Ayrıca bunu şöyle de doğrayabiliriz arkadaşlar. Ben bazen bunu yapıyorum mesela şöyle yanlamasına. Çok güzel bir görüntü oluyor. Şunu da göstereyim. Bakınız şöyle yanlamasına. Böyle de doğrayabiliriz. Evet. Şimdi oyalanmayalım. Yağımız ocakta. Zeytinyağı yanar diyorsunuz ya, yanma seviyesinde yapmıyoruz. Yani çok fazla hızlı yapmıyoruz. Şimdi pişene kadar, onu ters yüz yapana kadar, bahçede olsaydı sevgili arkadaşlar size bunu gösterirdim. Evet, bakınız ne kadar kolay. Hemen ne yapıyoruz? Şunları da alalım. Sarımsak doğruyoruz. Ana malzemesi sarımsak ve yumurta sevgili arkadaşlar. Tabii buna birkaç tane sarımsak da doğrayabilirsiniz. Çok da güzel olur. Ama ben sarımsak bana dokunuyor. Tansiyonumu düşürdüğü için. Kendimi yiyeceğim için bakın şurası ziyan olmuş arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet. Doğradık slide bir şekilde. Hemen şu kenarına arkadaşlar. Birisi köy, birisi şehir yumurtası. Şu köy yumurtası. Hem de içine bakmış oluruz. Tavukları olan birisinden satın almıştım. Bakınız ikisinin arasında fark yok. Neden? Çünkü hazır yem yiyor sevgili arkadaşlar. Toprakta beslendiğini biliyorum. Şimdi burada önemli bir konu var. Fasulye neyle pişer? Tabii ki şekerle pişer. Az bir şey şeker atıyoruz. Fasulye olduğu için. Patates de öyledir arkadaşlar. Ve az bir şey de ben deniz tuzu kullanıyorum. Çünkü deniz tuzu çok fazla tuzlu değil. Bazen kaya, deniz, göl tuzunu karıştırıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şunu hemen böyle görünmüyor ama bulamaçı ettik ve şimdi tavayı getireceğim sevgili arkadaşlar. Bakınız hemen getiriyorum tavamı.
O kadar kısıkta kalmış ki hiç kızmamış arkadaşlar. Evet. Şöyle döküyorum. Olsun, biraz kızması da önemli. Bakın hiç cız yapmadı. Az kısık ateşteydi. Şöyle yayıyorum. Şimdi bunu sevgili arkadaşlar üzeri kapalı, tamam mı? Pişireceğim. Yani şişene kadar, altı tamamen kızarana kadar bir 5 dakika kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu yumurta kabukları sevgili arkadaşlar hiçbir zaman çöp değildir. Mutlaka bunu kırarak toprak altına atmalıyız. Solucanlar bunu yiyip bize de ne yapacaklar sevgili arkadaşlar? Gübre. Ve bu yumurta kabuklarını eğer biz yumurtasından eminsek, mesela ben köy yumurtasını aldırdım ya, iyice yıkayıp haşlayıp bunları da yiyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yumurta kabuğuyla beraber. Çünkü bu yumurta kabuğunda oldukça fazla hem temizleyici, dişlerde mikropları öldürücü, kalsiyum. Yok yok. Zaten sevgili arkadaşlar şu kabuk, bu kabuk tavuktan çıkarken hani içinde, yumurtanın içinde bir zar var ya, zar olarak çıkıyor. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir bakayım. Bakınız sevgili arkadaşlar. Şöyle kenarından birazcık şöyle hafifçe bakıyoruz. Kızarmış. Ben üzeri kapalı pişiremedim maalesef. Üzerini örtmemişim. Şöyle bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Ve çevirdim. Tamam mı arkadaşlar? Bakınız şöyle göstereyim. Evet. Şimdi hemen şöyle tekrardan bırakıyoruz. Ve sevgili arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bu aynı tabağın içine servis yapıyoruz. Bunu şöyle yerleştiriyoruz. Ve daha sonra şimdi sevgili arkadaşlar gelecek. Göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bu arada dökülmeler olabilir. Geri koyabiliriz sevgili arkadaşlar. Bir şey olmaz. Çünkü neden? Şimdi birazdan şöyle geri koyuyorum. Birazdan arkadaşlar şöyle getireceğim. Ve bakınız bunun üzerine dökeceğim. Bu daha önceki yumurta kabıydı. Zaten az sonra gelecek ya hani sıcak sıcak. Bunu da pişirecek sevgili arkadaşlar. Çünkü hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Şimdi ocağın başında olmadığımız için böyle dökülüp saçılmalar olabiliyor. Nihayetinde evet arkadaşlar, önemli olan şunu söyleyeyim. Bir şeyi doğru yapmayı öğrenir, onu vücudumuza şifalı bir şekilde kullanmayı öğrenirsek o zaman işte bizim vücudumuz aynı bitki gibi düşünün. Yani topraktan alacağı ihtiyacı, vitamini bir şekilde alır. Ve doğru işlediği için fazlasını da rahatlıkla atar. Ama biz vücudun istemediği şekilde depo edersek ve çok karakteri çok fazla şeyleri karıştırırsak vücut bizim öğütmekte zorlaştırır ve bütün hastalıklar sevgili arkadaşlar bu yüzden çıkıyor maalesef. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar kaç dakika geçmiştir? Şu anda ben bakınız kaç dakika geçmiştir? Şu yemeğin güzelliğine bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Bakınız. Şunu ben yakından size göstereyim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Var mı böyle bir güzellik? Var mı böyle bir lezzet? Bakınız yumurtalar. Şöyle görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Ne kadar güzel. Peki bunu nasıl servis edeceğiz? Şimdi bu tek kişilik de olabilir, 5 kişilik de olabilir arkadaşlar. Şunları bir götüreyim. Evet. Şimdi şöyle bir ortadan kesiyoruz. Pizza gibi kesiyoruz biz bunu. Ben şöyle bir şey daha yapıyorum sevgili arkadaşlar. Az önceki tavayı dolduracak kadar pişiriyorum. Yani bu malzemeyi daha çok koyuyorum. Şöyle yapıyorum. Ve sevgili arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Onu masanın üzerine koyuyorum ve istediğim zaman yiyorum sevgili arkadaşlar. Bakınız. Şimdi bir sürü ocak yakmaya, tamam mı? Bir sürü yani sulandırıp şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakınız. Şuna bakar mısınız? Bakınız.
Bir tanecik böyle bir tarafından su akıyor mu? Dibine bakınız, sulanmış mı? Hayır. Sebzesi nasıl pişmiş sevgili arkadaşlar? Mis gibi değil mi? Evet. Şimdi şunun lezzetine sizin bakmanızı isterdim arkadaşlar. O kadar mı güzel? O kadar güzel, o kadar güzel. Ben sizin adınıza bakayım isterseniz. Bakınız. Şunun güzelliğine bakın. Böyle bir şey yok. Fasulye pişmekten öte olmuş, sanki ben şu anda bahçeden koparttığım tazecik bir salatalık yiyorum gibi. O kadar lezzetli ve güzel sevgili arkadaşlar. Evet. Her şeyi böyle, ana malzemesi neydi? Yumurta, sarımsak, 2-3 tane fazla sarımsak eklediğinizde çok daha güzel olur. Tuzumuz çok önemli. Kaya tuzu kesinlikle yaşlılara önerilmez fakat kayada çok büyük vitamin var. Bildiğiniz kayanın tuzunu yiyoruz. Denizin içinde farklı bir vitamin var. Hani o iyotlar falan. Göl tuzunda biz üçünü karıştırıp sevgili arkadaşlar çektiriyoruz. Ondan sonra kullanıyoruz. Ben şunu da söylemek istiyorum. Şu gördüğünüz şeyi her şeyle yapabilirsiniz. Teknik tek. Yumurta, sarımsak ve çok az tuz. Böyle şeylere baharat konmaz sevgili arkadaşlar. Mesela bu ıspanakla çok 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 nefis oluyor. Ama ben ıspanağın içine küçük birkaç tane çeri domatesi doğruyorum. Ben domatesi çok seviyorum. O kadar lezzetli oluyor ki mesela ıspanağın içine çok ince kıyılmış soğan koyulabiliyor. Çırpıyorsunuz, bunu yemesine doyamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. O kadar lezzetli. Evet. Şimdi sabahki kahvaltım bu. Yiyene afiyet olsun. Tabii ki bana da dualarınızı göndermeyi unutmayın. Çünkü ben de böyle şeyleri öğretmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Daha henüz öğrenemedik. Ben bunları yıllardır paylaşıyorum. Bazı yerlerde paylaşıyorlar ama bu benim kendi icadım. Çünkü yabancı mutfaklarda sevgili arkadaşlar mesela çorba teknikleri vardır. Minestrone çorba haricindeki çorbaların tekniği hemen hemen tek. Ben o yabancı mutfaklarda öyle şey öğrendim ki bir tane teknik biliyorsunuz ve 1000 tane çorba yapıyorsunuz ve ocağınız falan batmıyor. Çok kolay ve çok faydalı yapıyorsunuz. Yani ekmeğe de ihtiyaç yok. Küçücük farklı şeylerle, birbirini tamamlayan şeylerle yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Onun için benim istediğim tek şey enstitüleşmek ve doğru bilgileri teknik tek olarak çekmek. Ben size nasıl söyledim, patates ve patlıcan bunun içinde olur. Evet. Bir tane mandolin rendem var. Ondan geçirirsem o da olur. Yani patlıcanı ve patatesi de pişirebilirim. Ama biraz uzun sürer. Yani pane gibi olur. Evet. Hoşça kalınız.